Evet, merhabalar. Şimdi habere dönüşmüş önemli bir nokta. Chery noktası. Chery tarafında Türkiye'de üretimle ilgili gerçek bir adım atılmış oldu. Dedikodulardan sıyrılmış. Neler oldu? Zhang Guibing International, yani Chery International C E O'su Dolmabahçe'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir görüşme yaptı. Tabii görüşmenin detaylarını bilemiyoruz ama en azından resmi olarak açıklanmış bir durum söz konusu. Chery ülkemizde bir fabrika kurarsa oldukça iddialı olacaktır. Zaten Chery ürün gamıyla ülkede belli bir noktaya ulaştı ki çok daha farklı ürünleri var, onları da getirecek. Özellikle bu ekstra gümrük vergisi sonrasında bu planlamaları değiştirdiler. Mesela Tiggo dört gelecekti. Tiggo dört Pro modeli. Tiggo dört Pro modelinden daha sonra vazgeçtiler. Daha gösterişli ürünleri getirmeye başladılar. Dedim ya, şimdi verginin etkisiyle beraber daha pahalı ürünleri getirmeleri gerekiyor. Ucuz ürünler geldiğinde daha fazla vergi yükü üzerine biniyor. Bu nedenle ne geldi? Chery Pro Max serisini getirdi Tiggo tarafında ve araçları showroom'da incelediğinde tekrar altını çizmem gerekiyor. Bu artık zorunlu oldu maalesef. Bu bir reklam değildir. Markanın adını zikrediyoruz ama bu bir reklam değildir. Chery'e baktığımızda Pro Max modellerin içine şöyle bir oturduğumda kalite algısı standart Pro modellere göre ciddi anlamda iyiydi. Özellikle Tiggo yedi Pro ve Pro Max arasında çok ciddi fark var. Yani hem ön yüzü daha olgunlaşmış Pro Max'in, iç tarafa geçtiğinizde bu Omoda beş tarzındaki konsol yapısı ve malzeme kalitesi ciddi anlamda Pro serisiyle Pro Max serisinde fark var. Yine aynı şekilde işte koltukta kullanılan derisi, kapıda kullanılan malzemesi, ses sistemi derken Pro Max serisi iddialı. Zaten şu an bayiler kampanyalı fiyatlarla böyle Pro Max'leri bir yedi yüz elli seviyelerine indiriyorlar. Yani liste fiyatı bir dokuz yüz ellilerde gözüküyor. bir yedi yüz ellilere kadar indirebiliyorlar. Düşünsenize şimdi kar payı ne kadar fazlaymış. Yani bunu size zaten anlatmıştım. E bir de bu ekstra gümrük vergisinden kurtulsalar, bir kısmını tüketiciyle paylaşsalar, yine Tiggo dört gibi bir ürünü de getirseler Chery ciddi anlamda iddialı olur. Bu anlamda B Y D ile Chery yarışı izleriz. Yani iki yerli üretici haline gelirlerse ve bununla ilgili yatırım teşviği alırlarsa ciddi anlamda diğer ürünlerin oldukça önüne geçerler. Avrupalıların işini zorlaştırırlar. Avrupalıların işini zorlaştırdıkları gibi diğer bildiğimiz hani Türkiye'de üretilen markaların da işini zorlaştırırlar. Bunlardan bir tanesi de maalesef Togg. İşte Togg'un geleceği de bu duruma bağlı. Yani yatırım teşviğiyle beraber, ya bu İzmir'de küçücük küçücük beyaz sinekler var. Bizim buralara da gelmiş. Böyle arabanın içine girdi girerken alnıma yapıştı, kaşındırıyor. Enteresan. Isırıyor mu, ne yapıyor ben de bilemedim. Neyse.
Burada uçuyor. <laughs> Neyse, yani böyle bir durum var. Artık resmi görüşmeyi yapanlar ne oldu? B Y D tarafı zaten adımını attı. O daha ileride. Chery tarafında sadece bir görüşme var. Yani görüşmenin konusu, bununla ilgili herhangi bir açıklama yok. Sadece görüşüldüğüyle ilgili bir bilgilendirme var. Bu durumda karşımıza nasıl senaryolar çıkar? Düşünün şimdi yatırım teşviği aldı Chery. Plug-in hibritlerini de getirir. Daha ucuz ürünlerini de getirebilir. Bu da piyasadaki dominasyonu tamamen farklı hale getirir. Önümüzdeki dönemdeki fiyatlamayı farklı hale getirir. Çünkü biliyorsunuz ki Çinlilerin fiyatları düşükken Avrupalı rakipler de fiyatları aşağı çekti. Kar paylarını düşürdüler. Ne zaman ki bu ekstra vergi geldi, Çinlilerin, daha doğrusu Chery'nin fiyatı yükseldi. Hemen peşi sıra standart ürünlere de Avrupalılar da zam yapmaya başladılar. Bunda tabii ki yerli üreticiler de dahil. Bakalım nasıl bir sonuç çıkar bu konuda sizlerin de öngörülerinizi, düşüncelerinizi merak ediyorum açıkçası. Pazarda her şey değişken. Önümüzdeki ay, özellikle altını çizmiştim ya, Eylül ayında firmalara zam beklentisi var fiyatları. Ne kadarlık bir zam gelir? Hangi firma ne kadar yapar? Normal şartlar altında bir zam ortamı yok. Yani firmadan firmaya değişecektir. Yani dün Ford'dan bahsetmiştim. Yine sizlerin yorumlarında farklı markalarda da böyle duyumlar aldığı söyleniyor arkadaşlarımız. Ama bunlar hani ne kadar çıkar? Hani bunu yaptıktan sonra bir kampanyayla hemen artı sıra işte sıfır faiz kampanyaları mı yaparlar? Çünkü yıl sonu yaklaşıyor. Hani fiyatları biraz şişirelim, daha sonra yıl sonunda kampanya yaparız, düşürmüş gibi yaparız mı diyorlar. Bilemiyorum. <laughs> Bunu bize zaman gösterecek. Diğer taraftan, diğer taraftan ikinci elden de bahsedeyim size. İkinci el tarafında da yine dün görüşmeler yaptım biraz bununla ilgili. Özellikle kıpırdanmanın biraz yavaşladığı gözüküyor. Yani o biraz kıpırdanmıştı ikinci el. Onda da biraz yavaşlama başlamış gibi. Bunun da verilerine bakarız. Özellikle bakın bu tarz haberler, işte Chery ile ilgili haberler çok şey oldu. Nasıl diyeyim size? İşte bir Chery aldınız gittiniz. Ya yarın işte ya vergisi inerse, ya şu olursa, ya bu model giderse, böyle kafada bir sürü soru işaretleriyle bir ürün almak hiç hoş olmasa gerek. Şimdi gittiniz, beğendiniz. Tiggo yedi Pro Max dediniz ki ya ben buna bu parayı vereceğim. bir yedi yüz elli, o bayağı gösterişli çünkü içine bindiniz filan. Sonra hop bir haber. Ya işte bunlar üretim teşviği alırsa ya parayı fazla ödediyseniz. Diğer Chery sahipleri işte Pro'yu alanlar, ucuz fiyattan alanlar sevindi. O bak Pro Max'in fiyatları uçtu falan diye. Böyle onlar da şeyin endişesini yaşadılar ya, vergi geldi, Chery yine ülkeden gider mi? Bir şey alınıyor, endişe içindeyiz. Yani bir otomobile sahip oldu birileri. Ya ne olur? Başına ne gelir? Şu olur, bu olur. Yani diğer markalar için de bir garanti söz konusu değil. Biliyorsunuz Mazda Ülkede satılmıyor artık. Önceden bir neyi vardı? Distribütörü vardı. Sonra kendi geldi. Sonra kendi de gitti. Tamamen satış adetleriyle ilgili. Ki Chery yine baktığımızda bu vergiye rağmen o bir yedi yüzler, bir dokuz yüzler, işte Tiggo sekiz Pro'lar falan da böyle ciddi anlamda gösterişli hale gelmişti bu Pro Max haliyle. Yani Pro Max o Max takısıyla beraber kalite seviyesi iç mekanda ciddi anlamda burada da artış sağlamış. Zaten Avantgarde versiyonda da böyle olmuştu Tiggo sekizde. İşte burada artık perçinlenmiş. Şimdi o fiyatları birileri veriyor ama hani çok büyük bir satış başarısına yakalayacağı bir fiyat listesi değil. Çünkü oralara çıktığınızda pek çok alternatif var Avrupalı. Avrupalılarla ilgili de pek çok haber diyorsunuz. B M W'nin haberleri geliyor, Mercedes'in haberleri geliyor, Audi'nin, Volkswagen'in. Bunlar global pazarda da işte Çin'de fabrika kapatmalar, Almanya'da fabrika kapatma düşünceleri, bunlar işte pazarın ne kadar değişken olduğunu bize gösteriyor. Telefonlarda yaşanan sahneler otomotiv tarafında da yaşanacak. Buna ayak uyduramayanlar telefondaki kadar hızlı olmasa da bir gün yok olacaklar. Bir sürü marka yok oldu zaman içerisinde. Diğerleri de yok olmaz diye bir şey yok. Yani telefon pazarı hızlı bir gelişim görüyor. Otomobil gibi değil. Çöküşü de hızlı oluyor. E bu tarafta da, otomobil tarafında da işte bu ilerlemeler, yavaşlamalar, yüksek maliyetler, rekabet edememe ya da işte Çin'deki desteklerle başa çıkamama gibi durumlar işleri zorlaştırıyor. Engel koysalar, e, Çinliler güçlü, finansal anlamda güçlü. Gidiyor parayı bastırıyor. Ben diyor fabrika kuracağım diyor. E, Avrupa'da siz buna hani müsaade etmeseniz bile işte geliyor Türkiye'ye. Türkiye'de o hoş geldin oluyor. Çünkü bir yerde bir taraf mutlaka hoş geldin diyecek onlara. Para yatıracak adamlar. Onun için bunun önüne geçemeyecekler. Nasıl telefon pazarında geçemediler. Adını sanını duymadınız, dediniz ki ya ben bunlara para vermem dediğiniz şeyleri verdiniz. Telefonda da bu da reklam değil. Yok işte Oppo'su, Realme'si, bilmem nesi, Xiaomi'si, hiç duymadığımız işte Huawei. Bunlar dünya devi oldu. Hatta Huawei'in böyle üçe katlanan bir telefonu var. Neydi? Ultimate Mate mi? Böyle acayip bir şey. Şimdi ona bak. iPhone'un on altısına bak. Mesela hani telefon tarafından da söylüyorum. Biri nerede, biri nerede? İşte onun için ilerlemenin önüne geçilmiyor. Ya da otomobilden gidelim. Chery'nin eski modellerini düşünün. İşte eski Tiggo'lar geldiğinde şimdiki Tiggo serilerine bakın. Yani abi değişiyorlar, gelişiyorlar ki bunlar bizim ülkemize gelenler. Daha neler neler var. Çünkü dış pazar için çalışıyor Chery. İşte B Y D, B Y D, B Y D'de acayip acayip elektrikli arabalar var. Elektrikli anlamında da zaten Çinler dominant olmayı sürdürecek. Teknoloji onların elinde, her şey onların elinde. Fabrikalar, yatırımlar, onlar güçlü kalmaya devam edecekler. Çünkü ürettirdiler onlara. Onlar da güçlendi. Bu bir gerçek.
Bakalım Chery ile ilgili ne hikayeler duyacağız. Chery'nin fabrika adımı ile ilgili bir gelişme olacak mı? İşte İspanya'daki Nissan fabrikasını alıyorlar. Orada bir gecikme yaşanacağı, işte biraz erteleneceği gibi şeyler konuşuluyor pazarda. Bakalım neler olacak diyorum ya, bu şu an için gördüğümüz ve duyduğumuzu size aktarmaktan öte bir şey değil. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.